Denver iki Gelişimsel Tarama Testi nedir?
Denver iki Gelişimsel Tarama Testi sıfır altı yaş aralığındaki çocukların gelişimsel problemlerini ortaya koymak ve değerlendirmek amacıyla kullanmaktayız. Bu testin amacı çocuklarımızdaki gelişimsel problemlerini, yani yaşlarıyla olan seviyesini değerlendirmek amacıyla kullanmaktayız. Gelişim yönünden şüphe duyduğumuz durumlarda Denver iki Gelişimsel Tarama Testi'ni uygulamaktayız. Denver iki Gelişimsel Tarama Testi dört bölüm ve yüz on altı tane maddeden oluşmaktadır. Sağlıklı görünen çocukların gelişimlerini, durumlarını gözleme yöntemi sayılabilecek olan bu testimiz Türkiye'de bin dokuz yüz doksan yılından beri uygulanmaktadır. Bir diğer adı da gelişim testi olan Denver testi çocuklarda sosyal kişisel gelişim, ince motor becerilerinin gelişimi, kaba motor becerilerinin gelişimi ve dil becerilerinin gelişimi olmak üzere dört ana daldan oluşmaktadır. Mevcut gelişimsel problemlerini, dört alanın gelişim seviyesini, seyrini takip etmek ve mevcut gelişimsel problemleri teşhis etmek için uygulanmaktadır.
Denver iki testi hangi durumlarda uygulanmalıdır?
Beden, zihin ve duygusal gelişimin yaşına uygun olup olmadığına dair şüphe varsa, konuşmada gecikme ve zorlanma varsa, algılamada güçlük çekiyorsa ve davranış problemleri varsa, dikkat eksikliği olduğu düşünülüyorsa, yaşına uygun olan becerilerinin uygulanmadığı düşünüyorsa, öğrenme güçlüğü olduğu düşünülüyorsa, özgüven eksikliği varsa ve söylenenleri anlamada güçlük çekiyorsa, komut almada problem çekiyorsa, yaşıtlarıyla ilişki kurmakta zorluk çekiyorsa, fiziksel gelişimi de yaşıtlarından gerideyse Denver iki gelişimsel tarama testi uygulanmaktadır. Denver iki bir gelişim testi olarak değerlendirilmelidir. Denver iki testi bir zeka testi değildir. Denver iki gelişimsel değerlendirme testini ve diğer alt testleri Medipol Bahçelievler Hastanesi'nde uygulamaktayız.